Dikkat! Bizi güçlü kılan birlikte olmamızdır. Bunu unutmayın. Seviyorum sizi.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Şok Oku rehber videosuyla karşınızdayım. Yeni harita, aslında pek bir yeniliği kalmadı ama Fracture rehber videosuyla karşınızdayız. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı unutmayın ve bildirim çanını aktif etmeyi unutmayın. Eğer hazırsanız başlayalım. İlk olarak A site ile başlayalım. A site'da diyelim bombayı şu kısma kuracağız. Şuraya bırakalım.
Spike düştü.
Diyelim buraya kuracağız veya kurmadan önce de burada bekleyen sürekli bir rakip olduğunu biliyorsunuz. Buraya bir şok oku göstereceğim size. Şu köşeye geliyoruz. Tam kendimizi buraya yaslıyoruz. Şok okunu açtığımızda bu şok sembolümüzün üstündeki o çıkan dikdörtgenin üstünde iki tane nokta var. Onun sağdaki noktayı şuraya getiriyoruz. Yani şu çizgiyle şu binanın çizgisinin kesiştiği yere şuraya getiriyoruz. Yani şöyle oluyor. Şu noktaya getiriyoruz. Bunu iki bar yolluyoruz. Ardından aşağı indiriyoruz. Ta ki bizim sekme kristallerimizin soldakinin üst ucu şu noktaya gelecek. Yani şuraya gelecek şekilde. Şu noktaya gelecek şekilde. Bu üst ucu buraya gelecek şekilde yapıyoruz. O da bu şekilde oluyor. Bu da bir bar.
Şok oku.
Şimdi bunların ikisini görüş okuyla gösterelim. Önce Q ile bir hizalayalım. Sağ noktayı buraya getirdik. 2 bar.
Görüş sağlıyorum.
Üst kristali buraya getirdik. 1 bar.
Görüş sağlıyorum.
Bu ikisi buraya düşerek burada bekleyen bir rakip varsa veya bomba kurduğunuzda çözen bir rakip varsa indirmenize olanak sağlıyor. Yine bu noktaya kurulan bomba için bu sefer daha yakından bir ok göstereyim. Şu köşeye kendimizi hizalıyoruz. Charge barımızın içinde iki tane çizgi var. Bunun soldakini şu çizginin hemen üzerine oturtturuyoruz. Bunu bir bar yolluyoruz.
Şok oku.
Ardından charge barımızın sol üst köşesini şu kısmın altına denk getiriyoruz bu şekilde. O da bir one tap direkt. Bunları bir de görüşle gösterelim. Buraya oturtturduk bir bar.
İleriyi tarıyorum.
Buraya oturttuk one tap.
Görüş sağlıyorum.
Bu da burada kuruluysa bomba indirmenize olanak sağlıyor. Eğer bombayı bu default bölgesine kurduysanız bunun içinde şöyle bir okum var. Kendimiz buraya geliyoruz. Şu gri köşeye kendimizi sabitliyoruz. Zaten çok kolay bir şekilde sabitleniyor. Bu çizgiye bakarak gelirseniz ne sağa ne sola oynamıyor karakter. İlk okumuz için bizim drone sembolümüzün sağ tekerini şuraya yaslıyoruz. Yani şu şekilde oluyor. Bunu yakınlaştırıp gösteririm gene. Bu iki bar. Ardından aşağı çekiyoruz. Ta ki bizim yük yazımız şu binanın Üstüne şu siyah noktasına oturacak. Ancak birazcık sağa kaydıracağız ki bu alttaki sol alttaki sekme kristalimiz altına otursun bu şekilde. Yani şöyle oturuyormuş gibi şöyle birazcık sağa kaydırıyoruz. Bu da bir bar.
Şok oku.
Bunları şimdi görüş olarak bir gösterelim. Drone'umuzun sağ tekerine oturtturduk buraya. 2 bar.
İleriyi tarıyorum.
Yük yazısını getirdik. Birazcık sağa bir bar.
Görüş sağlıyorum.
Bu burada bombayı çözen biri varsa indirmenize olanak sağlar. Diyelim bombayı bu sefer bu köşeye kurdunuz, alt tarafa. Bunun için de şöyle bir okum var. Buraya çıkıyoruz, bu rampaya. Şu köşeye kendimizi sabitliyoruz. Bunu istiyorsanız iki farklı şekilde de atabilirsiniz. Birini farklı yerden, birini farklı yerden. Ya da ikisini de aynı şekilde atabilirsiniz. Mesafesi aynı oluyor yani toplam süresi. Bir tanesi şu görmüş olduğunuz bu V şeklindeki çatının sol üstüne cross'umuzu koyup direkt buraya bir sekme bir bar yolluyoruz.
İleriyi tarıyorum.
Bu gördüğünüz gibi buraya düşüyor çözen insanı indirmek için. Bunu iki kere yollayabilirsiniz. Ya da şu artı sembolünün üst kısmını şunun birazcık üzerine şuraya nişan alıp bir sekme iki bar da yollayabilirsiniz.
İleriyi tarıyorum.
Bu da gene
Spike bende.
buraya düşüyor. Dediğim gibi ya da ikisini de ayrı ayrı atabilirsiniz. Şu şekilde bir sekme bir bar, bir sekme iki bar.
Görüş sağlıyorum. İleriyi tarıyorum.
Bunların ikisi de gene oraya bomba kurduğunuzda çözen biri varsa veya orada oynayan bir rakip varsa indirmenize olanak sağlıyor. Diyelim bombayı bu tarafına kurdunuz kolonun, yani burada kurulu bomba. Bu sefer de şuraya geliyoruz. Bu biraz uzakta olduğu için bunları eğer ultiniz varsa kullanmanızı tavsiye ederim daha çok. Şu çizgiye doğru koşup kendinizi duvara yaslıyorsunuz. Şimdi gene Q'ya bastığımızda o çıkan dikdörtgenin içinde iki tane fare sembolü görüyorsunuz. İlk ok için soldaki fare sembolünü dikkat alıyoruz. Bunun sol tıkı mavi, sağ tıkı gri gördüğünüz üzere. İkisinin arasındaki o çizgi tam şuraya gelecek şekilde. Yani buraya yaklaştırırım gene. Şu çanağın ucuyla binanın çizgisi. Yani şuraya orta çizgisi gelecek şekilde olacak. Şu şekilde. Bu iki bar gidecek.
Şok oku.
Ardından gene tekrar Q'ya basıyoruz. Bu sefer sağdaki fareyi dikkate alıyoruz. Onu da aşağı indiriyoruz. Ta ki bu sağdaki fare şu çanağın şu çizgisine temas edinceye kadar. Yani ilkinde böyle iki bar yollamıştık. Aşağı indirdik. Buna temas etti. Bu da bir bar. Şimdi bunların ikisini bir görüşle gösterelim. Önce Q ile bir hizalayalım. Buraya getirdik. İki bar.
İleriyi tarıyorum.
Aşağı indirdik. Bir bar.
İleriyi tarıyorum.
Bu burada bomba çözen biri varsa veya burada oynayan bir rakip varsa indirmenizi sağlıyor. Aynı nokta için bu sefer bu kum bölgesinden yine bir okum var. Yine aynı bu gri köşeye kendimizi sabitliyoruz. İki ok da bizim Q'ya bastığımızda çıkan dikdörtgenin üstündeki iki noktalardan sağdakini dikkat alacağız iki ok içinde. İlkinde bu sağ noktamızı şu binanın şu sol köşenin şu noktasına getiriyoruz. Yani şu şekilde oluyor. Bu iki bar.
Şok oku.
Ondan sonra yine Q'ya basıyoruz. İndiriyoruz, indiriyoruz. Ta ki bizim noktamız şunla şu binanın hizasına gelecek. Şu çizginin ortasına gelecek şekilde. Bu noktaya koyuyoruz bu sefer de. Yani şuraya gelecek şekilde. Bu da bir bar. Şimdi onları bir de görüşle göstereyim. Bir hizalayalım. Biri buraya. İki bar.
İleriyi tarıyorum.
Buraya hizaladık. Bir bar.
İleriyi tarıyorum.
Bu da burada bombayı kurduğunuzda çözen biri varsa yine indirmenize olanak sağlıyor. Diyelim bombayı bu sefer buraya kurdunuz. Öyle çok köşeye değil de bu noktaya kurdunuz. Gene diğerlerinde olduğu gibi aynı noktadan bir okumuz var. Burada gene Q'ya basıyoruz. Bu sefer bu üstteki iki noktanın üstünde böyle birkaç tane üçgen var gördüğünüz üzere. Bunun en üstteki üçgeni, yani sağdaki nokta için konuşuyorum şu an. İlk ok için sağdaki noktanın üstündeki en üst üçgeni şuraya hizalıyoruz. Şu köşeye tam oturuyor zaten. Gördüğünüz üzere şu şekilde oturacak. Burayı yine yakınlaştırırım. Bu iki bar oluyor. Ardından tekrar Q'ya bastığımızda o çıkan noktalardan bu sefer soldaki noktayı, üçgenleri değil, aşağı indiriyoruz. Şuna temas edecek şekilde, şu artık bu borunun birleşim noktasına temas edecek şekilde, şuraya değecek şekilde getiriyoruz. Bir bar yolluyoruz bunu da. Şimdi ikisini gösterelim. Sağ üçgeni buraya oturtturduk. İki bar.
Şok oku.
Getirdik buraya, bir bar. Eğer bombayı burada çözen biri varsa bu şekilde indirebilirsiniz. Tabi bunlar dediğim gibi çok uzun sürede düşen oklar olduğu için birazcık tahmin olarak önce de bırakabilirsiniz. Yani diyelim burada arkadaşınız vardı, öldü. Rakibin birkaç saniye içinde çözme fake'i bile olsa verebileceğini düşündüğünüz zaman yollayabilirsiniz. Ya da yolladığınızda ölmeyecek durumda kaldığınızda ultiyi kullanabilecek bir pozisyonda olmanızı öneririm. Eğer ultiniz varsa kullanabilirsiniz bunları. Eğer Spike'ı birazcık buraya, çok köşede değil de buraya kurarsanız bunda A arkasından bir okumuz var bu taraftan bu sefer. Ya da diyelim siz B'den geliyordunuz. Arkadaşlarınız kurdu ya da orada bir rakip var yine. Siz de burada kaldınız. O zaman bunu indirecek bir şok oku kombinasyonu göstereceğim. Şu çizgiye bakarak kendinizi duvara yaslıyorsunuz. İlk okumuz için şu birleşim yerinin altına hemen bizim Q'ya bastığımızda çıkan dikdörtgenin içindeki dikine beyaz çizgiyi getiriyoruz. Yani şu şekilde oluyor. Bunu iki bar yolluyoruz.
Şok oku.
Ardından aşağı iniyoruz. Cross'umuz bu siyah noktaya geliyor, bu hizaya. Bir bar yolluyoruz.
Bu ikisini bir de görüşle gösterelim. Önce bir hizalayayım. Şuraya beyaz çizgi geldi. 2 bar.
Görüş sağlıyorum.
Cross'u buraya koyduk. 1 bar.
Görüş sağlıyorum.
Bu iki ok da buraya düşerek burada rakip varsa, bombayı çözen biri varsa indirmenize olanak sağlıyor. Deminki pozisyon için buraya kurulduysa bomba ve siz geriden geliyorsanız veya eğer orada oynayan bir rakip varsa siz de saldırıda direkt atmak istiyorsanız okunuzu gene buraya gelebilirsiniz aynı noktaya. Bu sefer demin şu köşeye beyaz çizgiyi dayamıştık. Bu sefer bu dikdörtgenin sol üstünde yuvarlaklı bir nişangah sembolü var. Onu buraya oturtturuyoruz bu şekilde. Tam buraya oturuyor gördüğünüz gibi. Buraya yakınlaştırırım gene. 2 bar. Bunu arka arkaya yolluyoruz.
Şok oku.
Bu burada çözen biri varsa indirmenize olanak sağlıyor. Bu çok uzun süren bir ok. Yani bunu pek kullanmanızı önermem ama yine de bilin, belki bir işinize yarar. Yani rakip low'dur. Siz çok uzaktasınızdır. Ultinizi atmışsınızdır, öldürememişsinizdir vesaire. Ya da en azından takımınıza yardım etmek istersiniz. O zaman kullanabilirsiniz bu oku. Yani biraz da savunmada kullandığım okları göstereyim. Rakiplerin sürekli dişten geldiğini biliyoruz. Bu şekilde buraya geldiğini biliyoruz diyelim. Burada insta bir okum var. Şu köşeye kendimizi dayıyoruz. Bizim mermilerimizin altındaki o headline, sağ headline'ın sağ en alt ucunu şu köşeye getiriyoruz. Yani şu çizginin dibine dayıyoruz. Yani şu şekilde oluyor. Bunu bir bar yolluyoruz.
Şok oku.
Ardından gene aynı çizgiyi şu köşeyle şu köşenin arasına hizalayıp sadece one tap yolluyoruz. Bunları görüşle gösterelim.
İleriyi tarıyorum. İleriyi tarıyorum.
Bu ikisi direkt bu kirişin altına düşerek eğer buraya girmeye çalışan bir rakip varsa indirmenize olanak sağlıyor. Az önceki gösterdiğim okun dışında bir de şuradaki ulti orbunun üzerine düşen bir ok var. Onu göstereyim size. Bu köşeye geliyorsunuz. Sizin drone sembolünüzün tam ortasındaki o baykuşun kafasını şuraya oturtturuyorsunuz. Buraya mükemmel oturuyor zaten, yaklaştırırım. Buraya oturtturduğunuz zaman iki sekme, iki bar yolluyorsunuz.
Şok oku.
Ardından aşağı şu sağ çizginin, şunu nişangah olarak düşünürsek şu sağ çizginin hemen yanına cross'umuzu koyup bir sekme bir bar yolluyoruz bunda.
Şok oku.
Şimdi bunları bir de görüşle gösterelim. Drone sembolümüzü buraya oturtturduk. Şu şekilde. İki sekme, iki bar.
Görüş sağlıyorum.
Cross'umuzu aşağı getirdik. Bir sekme, bir bar.
Görüş sağlıyorum.
Bu ikisi oradan sekerek orbun üzerine düşüyor. Buradan giren rakip varsa veya orbu almaya çalışan bir rakip varsa onu öldürmenize olanak sağlıyor. Diyelim rakipler giriyor. Buralarda bekleyen kişiler var ya da bombayı kurdular. Buralardan oynuyorlar ve siz B'deydiniz. B'den rotasyon veriyorsunuz bu sırada. Orada rakip olduğunu biliyorsunuz. O zaman şu posterin sol ucuna bakarak duvara yaslanıyorsunuz. Bizim drone'umuzun altındaki o skill tabağı diyeyim. Onun tabağın sol ucunu şu noktaya hizalıyoruz. Ucun sol ucunu şu şekilde geliyor. Burayı da yakınlaştırırım gene. Bir bar yolluyorsunuz. Ardından bizim charge barımızın ortası şu köşeye geliyor. Sol ortası. Yani charge barımızın sol kenarının ortası şu köşeye denk gelecek şekilde geliyor. Yani bu şekilde. Bu da one tap.
Şok oku.
Bunların ikisini bir de görüş okuyla göstereyim şimdi. Bu köşeye drone'umuzun alttaki tabağı hizaladık. Bir bar.
Görüş sağlıyorum.
Charge barımızın ortasını buraya getirdik. One tap.
Görüş sağlıyorum.
Bu da burada oynayan oyuncular varsa indirmenize olanak sağlayabilir. Siz A'da oynarken şurada bekleyen rakipleri görüp onları wallbang'le indirebileceğiniz bir nokta göstereyim, bir görüş oku göstereyim bir de. Burada eğer Odin'iniz varsa, operatörünüz varsa indirebilirsiniz. Kendinizi bu duvara yaslıyorsunuz. Şu çizgi, yani şu çizgiyle şu çizgiyi hizalanana kadar sola geliyoruz. Yani bunu round'un başında yapmanız daha iyi yani. Şu çizgi geldiniz. Bu hizaya geldikten sonra şuradaki beyaz noktanın altına şu kıvrımın hemen altına gelecek, üstünde kalacak şekilde şuraya cross'unuzu koyuyorsunuz. Bir sekme full bar yolluyorsunuz.
İleriyi tarıyorum.
Bu buraya gelerek burada bekleyen oyuncu varsa görmenizi sağlıyor. Ve eğer gördüğünüz takdirde de buradan operatörle indirebiliyorsunuz. Ya da eğer Odin'iniz varsa, başka bir arkadaşınız varsa da bununla beraber wallbang yapabilirsiniz. Bu da böyle bir görüş okuydu. Şimdi B side'a geçelim. Diyelim bomba buraya kuruldu. B side'da. Siz de şu köşeye gelebilirsiniz. B arkasında, orbun yanında. Şu iki kutunun yanına kendinizi sıkıştırın. İlk ok için şu ağacın şu çizgisinin aşağısına cross'umuzu getiriyoruz buraya. 2 bar. Ardından aşağı çekiyoruz. Ta ki bizim bu Q'ya bastığımızda çıkan o kutunun, dikdörtgenin içindeki iki mouse'un soldakini şuraya hizalıyoruz. Şu kısma. Yani şuraya geliyor. Bu da bir bar.
Şok oku.
Bunların ikisini görüşle göstereyim bir de. Cross'umuzu buraya getirdik ağacın bittiği yere. Bu iki bar.
Görüş sağlıyorum.
Ardından mouse'u buraya getirdik. Bir bar.
İleriyi tarıyorum.
Bu da burada çözen bir rakip varsa indirmenize olanak sağlıyor. Diyelim gene bomba burada olsun. Bu sefer siz bu köşede oynuyorsunuz. Yani o taraftan değil de bu taraftan geliyorsunuz. Bu köşeye yaslıyorsunuz kendinizi. Şurada şu yapraklardan şu birazcık daha bir yanmış kısmın hemen altına nişanınızı alıyorsunuz. Bunu iki bar yolluyorsunuz.
Şok oku.
Ardından sizin sol alttaki headline'ınızın sağ üst ucu şuradaki sarkan, artık asma mı diyeyim, asmanın yaprağına değecek şekilde getiriyorsunuz. Yani şu oluyor. Bu da bir bar. İkisini görüş okuyla gösterelim şimdi. İki bar.
Görüş sağlıyorum.
Bir bar.
İleriyi tarıyorum.
Bunlar da buraya düşerek buradaki çözen oyuncuyu indirmenize olanak sağlıyor. Yine aynı yere aynı noktadan daha kısa süren bir ok göstereceğim bu sefer. Şu köşeye kendimizi gene getiriyoruz aynı nokta. Bu sefer bizim canımızın altındaki o sol alttaki headline'ın bu kıvrıldığı yer var aşağıda. Onu şu köşeye getiriyoruz. Yani şöyle o beyaz gibi burayı yakınlaştırırım gene. Buraya oturttuktan sonra bir bar yolluyoruz.
Şok oku.
Ardından charge barımızın sol alt köşesini şuraya hizalıyoruz. Yani şu şekilde geliyor. Bunda sadece one tap tıklıyoruz. Bu ikisini bir de görüşle gösterelim şimdi. Şuraya bu kıvrıldığı yeri hizaladık. Bir bar.
Görüş sağlıyorum.
Charge barımızı şuraya getirdik. One tap.
Görüş sağlıyorum.
Bu da gene alternatif bir şok oku. Diyelim bombayı bu köşeye kurdunuz. Bu sefer de şu noktaya gelip kendinizi şu kutunun şu çizgisiyle hizalayın. Buraya yaslayın. Q'ya bastığımızda çıkan o dikdörtgenin üstündeki iki noktadan sağdakini şu köşeye getiriyoruz ilk ok için. Şuraya getirdik. 2 bar. Ardından gene Q'ya bastığımızda çıkan dikdörtgenin içindeki iki mouse'un sağdakini şu şekilde hizalıyoruz. Burayı yakınlaştırayım gene. Sanki o şu çizginin altında o farenin o beyaz kısmı gelecekmiş gibi, yani şu şekilde. Bunda bir bar yolluyoruz.
Şok oku.
Şimdi bunların ikisini bir de görüşle gösterelim. Burayı hizaladık. Sağ noktamızı bu köşeye getirdik. 2 bar.
İleriyi tarıyorum.
Faremizi buraya getirdik. 1 bar.
İleriyi tarıyorum.
Bu da buradaki bombayı çözen bir rakip varsa indirmenize olanak sağlıyor. Diyelim bombayı buraya kurdunuz. Onun için de şu köşeden iki tane göstereceğim ok var. Gene şu köşeye değil bu köşeye geliyoruz. Kendimizi sabitliyoruz. İlk ok için bizim bu canımızın altındaki o sol headline'ın sol alt ucu şuraya gelecek. Şu noktaya. Yani şöyle operatörle gösterelim. Şu boş karenin şu sol alt köşesine gelecek şekilde. Yani şuraya oturtacaksınız.
Bir sekme bir bar yolluyorsunuz. Ardından aşağı indiriyorsunuz. Şu drone'umuzun bizim sol alt tekeri şuraya gelecek. Yani şu artık neyse bu çıkıntının hemen alttaki şu noktaya. Yani şöyle gelecek. Bu da bir bar.
Şok oku.
İkisini şimdi görüşle gösterelim. Bir sekme, bir bar,
Görüş sağlıyorum.
bir bar.
Şok oku.
Yani bunu şok oku attık ama olsun neyse. Bunlar da buraya düşerek buraya kurduğunuz bombayı çözen biri varsa indirmenize olanak sağlıyor. Gene aynı noktadan şu köşeye geliyoruz yine. Bu sefer şu 1, 2, 3. yaprağa odaklanın. Şarj barımızın içindeki iki çizgiden sağdakini alt ucunu o üçüncü yaprağa getiriyoruz bu şekilde. 2 bar yolluyoruz. Ardından Q'ya bastığımızda o çıkan dikdörtgenin üstteki iki noktadan sağdakini şu gördüğünüz şu dikine yere paralel uzanan yaprağın şu noktasına getiriyoruz. Yani şöyle oluyor. Bu da bir bar.
Şok oku.
Şimdi ikisini görüşte gösterelim. Üçüncü yaprağa oturtturduk. 2 bar.
İleriyi tarıyorum.
Ardından bu noktaya getirdik. Bir bar.
Görüş sağlıyorum.
Bu da buraya düşerek burada bekleyen bir oyuncu varsa, bombayı çözen bir oyuncu varsa onu indirmenize olanak sağlıyor. Diyelim bomba gene bu tarafta kurulu ve siz arkada kaldınız. A'dan yeni dönüyorsunuz diyelim. Ya da ultiniz olduğu için bir tık daha geriden oynuyorsunuz. O zaman da kendinizi şu kutunun soluna göre hizalayıp tamamen kutuya yaslamıyorsunuz. Sadece şu V şeklindeki çatlanın ortasına kendinizi getiriyorsunuz. Şu şekilde. Ondan sonra hemen şu köşeyle şu tavanın birleşim yerine cross'unuzu koyarak arka arkaya bir bar yolluyorsunuz şok okunu. Bunu görüşle göstereyim direkt.
Görüş sağlıyorum.
Görelim. Bunu iki defa arka arkaya atıyorsunuz. Bu buraya düşerek buraya bomba kurduysanız çözen biri varsa indirmenize olanak sağlıyor. Diyelim bombayı buraya değil de buraya kurdunuz. Bu sefer gene aynı köşeden şu noktaya geliyorsunuz gene. Az önce şuradaki yanık yaprağın altına hizalamıştık. Onun birazcık daha sağına, bir sağındaki yaprağın altına bu sefer nişan alıyoruz. Gene iki bar yolluyoruz.
Şok oku.
Ardından bizim sol alttaki hardline'ımızın bu sefer sağ üstünün hemen solunda bir çıkıntı gibi bir yer var. Fazladan bir çizgi var. Onu demin hizaladığımız yere hizalıyoruz. Yani şu asmanın altındaki yapraklara hizalıyoruz. Yani şu şekilde olacak bu da. Bu da bir bar.
Şok oku.
Şimdi bunları görüşle gösterelim. Yanık değil, onun bir sağındaki yaprağa geliyoruz. 2 bar.
Görüş sağlıyorum.
Buraya hizaladık. Bir bar.
İleriyi tarıyorum.
Bunlar da bu sefer buraya düşerek burada çözen bir rakip varsa indirmenize olanak sağlıyor. Savunma kısmında şuradaki orba düşen bir shock dart göstereceğim gene. Burada midde oynuyorsunuz diyelim. Kendinizi şu duvarın şu kenarına getirin ve hizalayıp yaslayın. Şuradaki düz çizginin yukarısına çıkın. Şuraya cross'unuzu koyun. Tam şu çizgiyle şunun hizasını şuraya cross'unuzu koyun. Bunu bir bar yolluyorsunuz.
Şok oku.
Ardından aşağı getiriyorsunuz. Bizim sekme kristallerimizin arası şu yaprağın ucuna gelecek şekilde ve getiriyorsunuz. Ve tıklıyorsunuz. One tap. Bu ikisini görüş okuyla gösterelim bir de.
İleriyi tarıyorum. İleriyi tarıyorum.
Bu iki ok buraya düşerek pushlayan bir rakip varsa, orba alan bir rakip varsa indirmenize olanak sağlıyor. Diyelim bu sefer bu taraftaki orbu almak isteyen bir rakip var veya oradan pushlayan bir rakip var. Onları hızlıca indirmek için bu kutunun şu duvarla birleşim yerine köşeye geliyorsunuz. Şu birazcık daha hasar görmüş olan çatının şu köşesine bizim charge barımızın sağ üst köşesini getiriyorsunuz. Bir sekme bir bar yolluyorsunuz. Ardından sekme kristallerimizin sağdakinin sol ucunu şu boruyla şu tavanın parçasının birleşimi yerine getiriyorsunuz. Yani şuraya sadece tıklıyorsunuz. One tap bu da.
Şok oku.
Bu ikisini görüşle gösterelim. Şu köşeye getirdik. Şu köşeye sağ üst köşesini denk getirdik. Bir sekme bir bar.
Görüş sağlıyorum.
One tap.
İleriyi tarıyorum.
Bu da burada orbu alan bir rakip varsa, buradan push atan bir rakip varsa indirmenize olanak sağlıyor. Diyelim rakip bombayı buraya kuruyor ve siz A'daydınız. Rotate atıyorsunuz. Kurmasını engellemek için şöyle bir okumuz var. Bu biraz zor bir ok. Şöyle göstereceğim size. Şuradaki lekeleri görüyorsunuz. Şurada 3 tane yeşil leke var. Nokta diyeyim. Bunun ortasındakinin bir tık üstüne cross'umuzu getireceğiz. Öyle aşağı getirdik mesela. Şu şekilde getiriyoruz hemen. Bir ortadakinin bir tık üstüne getirdik. Şuradaki boşluğa nişan alıp birazcık daha soluna bir bar yolluyoruz buradan.
Şok oku.
Ardından bizim charge barımızın sol üst köşesini şu köşeye altına hemen hizalıyoruz. Yani şu şekilde. Bu da bir sekme full bar oluyor. Bu ikisini görüş okuyla gösterelim şimdi. Bir bar.
Görüş sağlıyorum.
Bir sekme full bar.
İleriyi tarıyorum.
Bu da eğer burada bombayı kuran bir rakip varsa indirmenize olanak sağlıyor. Tabii bir milimetrelik bir ok olduğu için birazcık daha oynatırsanız şuralara falan da düşebilir bu ok. Şuraya da vurabilirsiniz. Birazcık çalışma isteyen bir ok. Haberiniz olsun. Belki de birçoğunuz Everett Jonas'ın daha Fracture ilk çıktığı zamanlarda bulduğu bir şok oku line-up var. Onu görmüşsünüzdür. Onu da göstermek istedim. Onun için bombanın kurulduğu nokta bu köşe. Burası değil yani, şu köşe özellikle. Eğer Killjoy ultisi de varsa bu köşede onu da vurabilirsiniz bu arada. Diğerlerinde bu noktadan alıp bu sefer bu köşeye geliyoruz. Şu köşeye kendimizi sabitliyoruz. Şu yapraksız olan değil, yapraklı olan şu kolonun hemen şuraya nişan alıp iki sekme full bar yolluyoruz.
Şok oku.
Ardından bir tık sağa gelip şöyle şu artık klimanın altındaki iki ayağın sağdakinin sol altına şuraya cross'umuzu koyup bir sekme iki bar yolluyoruz.
Şok oku.
Bu ikisini şimdi gösterelim bir de görüş okuyla. Köşeye geldik. İki sekme full bar.
İleriyi tarıyorum.
Bir tık sağa geldik. Bir sekme iki bar.
İleriyi tarıyorum.
Bu da buraya düşerek bombayı çözen bir arkadaş varsa indirmeniz olanak sağlıyor. Bu da Everett Jonas'ın bulduğu oktu. Son olarak da eğer şurada köşede pusan bir rakip varsa ya da burada bir Killjoy ultisi varsa onu kırmak için bir ok göstereceğim. Diyelim siz bu taraftasınız. Şu çizgiye hiza alarak geliyorsunuz, duvara kendinizi yaslıyorsunuz. Charge bar'ımızın içindeki iki çizginin sağdakini şuraya yaslıyoruz. Yani şuraya tam ortalayacak şekilde yaslıyoruz. Yani şu şekilde. Şöyle şokla göstereyim. Okun dalgası gözükmesin yan tarafta. Şu şekilde yaslıyoruz. Bir sekme one tap ama zıplayarak. İki defa arka arkaya bunu yapacağız. Yani zıpladık, bıraktık. Buradan sekerek buraya düşüyor. Burada bekleyen bir oyuncu varsa, Killjoy ultisi varsa indirmenize olanak sağlıyor. Bunu iki defa atmanız gerekiyor. Şimdilik benim Fracture'da kullandığım oklar bu şekilde. Yeni harita geldikçe bu rehber videolarını tabii ki güncelleyeceğim. Eğer siz de bu şekilde rehber videolarından haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açmayı unutmayın. Eğer beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.